Herkese merhaba. Senenin son dolunayı 30 Aralık günü Yengeç Burcu'nun 8. derecesinde gerçekleşecek. Bu dolunayın etkisiyle ev, aile, ülke, güvenlik konuları gündemimizde olacaktır. Geçmişi biraz daha özlem ve melankoli ile anıyor olacağız. Aynı zamanda çözüm bekleyen konuları düşünmek yerine kendimizi biraz daha hayallerin kollarına bırakma eğiliminde olabiliriz. Kendimizi kandırmak ya da nostalji denizinde boğulmak yerine rasyonel şekilde gelecek planlaması yapmamız gerekiyor. Dolunay haritanın 1. ve 7. ev aksında gerçekleştiği için özellikle evlilikler, ortaklıklar ve ikili ilişkilerle alakalı çözülmesi gereken konular gündemimize gelecektir. Yine dolunay esnasında Venüs güney düğümüyle kavuşum halinde ve Neptün ile sert bir görünüm yapıyor. Bu bizlerin hayal kırıklığı hissini tetikleyebilir. Değer verdiğimiz, inandığımız, sevgimizi ya da paramızı vermeyi seçtiğimiz şeyleri gözden geçirmemiz faydalı olacaktır. Özellikle ikili ilişkiler, aile içi diyaloglar konusunda hassasiyet göstermemiz önemli. Başkalarının duygularını incitmeden sakin bir şekilde iletişim kurmak önemli olacak görünüyor. Uranüs'ün olumlu açısı keyfimizi yerine getirecek sürpriz gelişmeler ve aşkları gündemimize getirebilir. Dolunay süresince yani 26 Aralık 3 Ocak aralığında hem beslenmemize hem de bedensel sağlığımıza dikkat etmemiz ve egzersiz yapmamız destekleyici olacaktır. Şimdi dolunayla ilgili diğer etkileri sevgili Nur abla anlatacak. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Yengeç burcundaki dolunay aile büyüklerine daha fazla özen göstermemiz gereken bir süreç. Evimizde eskiyen ya da bozulan, buna rağmen ısrarla elimizde tuttuklarımızı bırakmamız gereken enerjiyi barındırıyor. İkili ilişkilerimizde geçmişte canımızı yakan konular yeniden gündeme gelebilir. Bu konularda daha esnek davranmamız gerekiyor. Kendimizi başkalarına karşı sorumlu ve suçlu hissedebileceğimiz birkaç gün yaşayacağız. Dolunay'da özellikle 21 Mart 30 Mart arası doğan koç burçları anne, aile ile ilgili konularda, 21 Haziran 30 Haziran arası doğan yengeç burçları geride bırakmaları gereken konularda, 24 Eylül 3 Ekim arası doğan terazi burçları iş ve kariyerle ilgili konularda, 22 Aralık 31 Aralık arası doğan oğlak burçları ilişki ve ortaklık konularında etkilenebilir. Bu süreçte daha esnek davranmaları gerekiyor. Hoşça kalın.